Hekimsen Sendikası olarak kamuoyunu bilgilendirmek maksatlı toplu sözleşme çalışmamızı açıklıyoruz. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Şöyle ki Hekimsen Sendikası 178 madde talebini bu şekilde hükümetimize iletmiş olacaktır. Bununla birlikte bu maddelerin üçte biri kadarı ancak toplu sözleşmeye girecek konfederasyonlar tarafından hükümete iletileceğini de duymuş durumdayız. Özet olarak şunu söylemek istiyorum. Bizim bütün maksadımız kapsayıcı, adaletli ve memuru koruyan bir sistemin devlet sistemi içinde gelişmesidir. Bu bağlamda da aslına bakarsanız hekimlik meslek yasa tasarımımızı hazırladık. Bu bir örnektir ve bütün memur sistemine, memurluk sistemine, memuriyetlere, bütün memurlara şamil olacaktır. Hepsini kapsayacaktır. Bu şekilde kapsaması durumda da daha adaletli bir sisteme geçiş sağlanabilir. Tabii ki hükümetimizin, devletimizin çok daha güzel sistemler kurabileceği konusunda samimiyiz. Bu konuda böyle düşünüyoruz. İnşallah kurarlar. Bununla birlikte şunu açıklamak istiyorum. Kamuda esas itibariyle işçi ile memur arasında çok büyük adaletsizlikler vardır. İşçi ile memur arasındaki adaletsizlikler kabul edilemez ölçülere gelmiştir. Öyle ki 2019 ve 20'lerde, bakın lütfen bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Acilde çalışan bir hemşire ile bir doktor arasındaki ücret farkı neredeyse hiç yoktu. Ama kamu işçisi bir ambulans şoförü ikisinden de fazla alıyordu. Bugün bile lütfen buna dikkat edin. Hastanede nöbet tutulması sırasında temizlik işçilerimiz kamu işçisi ise doktordan veya uzman doktordan 3 kat fazla nöbet parası almaktadır. Yine işçilerimizle ilgili bir avantaj ve hak ama memurlarımıza verilmeyen bir şey şudur ki memurlarımız birçok resmi bayram tatilde fazla mesai yapmış kabul edilmezler. Yani onlar fazla mesai yapamazlar. Fazla da çalışsalar o günlerde bayram, herkes bayram yaparken onlar çalışsa da fazla mesai parası alamazlar. Yine aldıkları çalışma saatleri kısıtlanmıştır. Yani mesela bir uzman hekime 7 tane 8 tane nöbet tutturulurken ona 5 tane nöbet parası verilir. Ama kimse bunu bilmez. İşte biz tuttuk çok güzel bir çalışmayla, çeşitli çalıştaylarla, bu uzmanlarla çalışarak, Hekimsen'in içerisindeki uzman bir kadroyla, hem bu hukukçuları ihtiva eden hem uzman muhtemetlerimizi ihtiva eden çok güzel bir çalışma yaptık. Bunu da milletimize hediye ediyoruz. Umarım bu çalışmadan istifade edilir ve toplu sözleşmede mutlu bir sonuca çalışanlar açısından varılmış olur. Ben bazı önemli noktaların sadece başlıklarını vermek istiyorum. Bugün saat 19 gibi tamamı web sayfamızdan açıklanacaktır.
Şimdi öncelikle toplu sözleşme süresinin bir yılda sınırlandırılmasını istiyoruz. Yani toplu sözleşmeler enflasyonist bir ortamda 2 yılda bir yapılamaz. Yine artış oranlarında anlamlı bir fark istiyoruz. Yani bugün talep edilen rakamların daha rasyonel seviyelere çıkarılması gerekiyor. Çünkü bizim memur kesimimizin maalesef maaşları eritilmiştir. Enflasyon karşısında biz maaşlarımızı kaybettik. Enflasyon farkının çoklu veri kaynağı ile belirlenmesi gerekiyor. İşte bununla alakadar örnekler anlattık ve bu bölümle ilgili, yani çok önemli bir bölüm bu. Zira enflasyonun gerçekten belirlenmesi gerekiyor. En azından memur maaşlarına hak ettiği ölçülerde olabilecek kadar zam getirebilmesi için. Eşel mobil sistemiyle aylık enflasyon farkı uygulanması, yani aylık bu işin uygulanması gerekiyor. Hekimlerin tıp hizmetleri sınıfına geçirilmesini istedik. Zaten biz bunu hekimlik yasa tasarısında da yaptık. Eğer tasarı olarak bu kabul edilip de bütün düzenlemelerle, ufak tefek düzeltmelerle geçirilirse bilin ki sağlıkta ülkemiz tıpta zirve yaşayacak. Yani bundan ekonomimiz de çok istifade edecek. Sağlık giderlerimizin azalmasıyla sonuç alınacak ve çok başarılı bir sağlık sistemi oluşacaktır. Lütfen hükümetimizden hekimlik yasa tasarısından konusunda bize destek olmasını istiyoruz. Mesela bu yine bazı şeyleri burada sizlere hemen açıklayayım. Devlet memurlarının kira yardımı çok daha objektif ve çok daha gerçekçi sınırlarda talep ettik. Emziren memura süt yardımından tutun, ölüm yardımına, yol yardımına, yemek yardımına, giyecek yardımına arttırmasına, dini bayramına ikramiye ödenmesine kadar kapsamlı. 2008 sonrası memurların emeklilik mağduriyetinin giderilmesi. Bu çok önemli bir konu çünkü 2008 öncesi ve sonrası memurlar farklı maaşlar alabilecekler ve alıyorlar. Bakın, devlet memurlarına sağlanan sosyal yardımların emekli memurlara da verilmesini istiyoruz. Yani emeklilerimiz de bu sosyal yardımlardan istifade etsin istiyoruz. Harcırah ödemeleri ilişkin taleplerimiz var. 3 kat arttırılmasını istiyoruz. Sürekli görev yoğunluklarının tayin olunan kurumca ödenmesi uygulama birliğinin sağlanmasını istiyoruz. Emekli yol harcırahı tazminatının arttırılmasını istiyoruz. Diğer mali ve özlük haklarına ilişkin taleplerimiz var. Hastalık raporunda ana maaş kesintisi yapılmamalıdır. Sehven yapılan hatalara karşı kişi borcu çıkarılmamalıdır. İcra kesintilerinin 1/4 ile sınırlandırılması, ek ödemelerin kapsam dışı bırakılması gerekmektedir. Doğal afetlerde görev alanlara ilave ödeme yapılmalıdır. Bunun gibi atama yönetmeliğinin güncellenmesine kadar mali haklar kapsamında döner sermaye personelinin genel bütçeye alınmasına kadar kapsamlı bir çalışmamız var. Teşvik ödeme, ek ödemeleri içeriyor çalışmalarımız. Yine fazla mesai icap nöbetlerini içeriyor. Üniversite hastanelerinde görev alan hekimlerin ödemelerine ilişkin taleplerimiz var.
Adli Tıp Kurumu'nda çalışan, görev alan hekimlerin ödemelerine ait ilişkilerimiz var. ADSM'lerde görev alan diş hekimlerinin ödemelerine ilişkin taleplerimiz var. Var, var. 178 tane herkesi kapsayan, herkesin hakkı için burada talep edilmiş çok büyük kapsamlı bir çalışma var. Biz bu çalışmamızı kamuoyuna, Türkiye Cumhuriyeti hükümetimize, çalışanlarımıza, kamumuza hediye ediyoruz. Ve gerçekleşmesi durumunda da, gerçekleşeceği ölçüde de iş barışını sağlayacağını, insanların mutluluğunu getireceğini, aynı zamanda ülkemizin huzura kavuşacağını buradan beyan ediyoruz. Bu sözleşme talebi bu şekilde hazırlandı. Ve artık Hekimsen Var'a dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada bir girişte konuşma yaptık. Konuşmadan sonra, bir izahtan sonra 2000, bakın çok özellikleri şu an hepsini tamamen açıklayamayacağım ama mesela 10. sayfada 2026 yılı ücret artışı oranları açıkladık. Bunu hemen 10. sayfaya gelerek birazdan göstereceğim. Enflasyon farkının çoklu veri kaynağıyla belirlenmesini sağlanmasını istedik. Yani sadece Devlet İstatistik Enstitüsü tarafından bu sağlanmasın. Bunun içine Merkez Bankası da girsin mesela. Bunun içine bazı STK'lar girsin. Bunun içine üniversiteler girsin. Sonuç olarak kamu kurumlarının bir tek girmesi bile yetebilir. Hekimlik Meslek Kanunu'nun mutlaka, mutlaka çıkarılması gerekiyor. Bu noktada hakikaten inisiyatif alınması gerekiyor. Bakın öyle bir tasarı çıkardık ki, öyle bir tasarı yaptık ki lütfen bize güvenilsin. Biz iğneyi değil çuvaldızı kendimize batırdık bu tasarıda. Yani bunu lütfen herkes bilsin. Yani biz efendim karşı tarafa çuvaldız batırmadık. Hatta hiçbir şey batırmadık. Esas olarak kendimize batırdık. Deontolojik kuralları aslında artık hekimliğin tam anlamıyla icrasında bir faktör olarak kabul ettik. Ve bu bağlamda da hekimliğin icrasındaki bu faktör artık hekimlerin toplum için hiçbir şekilde güvenilmez insanlar olmasının önüne geçecektir. Yani hiçbir güvenilmez insan hekimlik yapamayacaktır. Bunu özet olarak böyle bu şekilde anlatmak istiyorum. Haklarımızı istiyoruz, başka bir şey değil. Ek ödeme ilişkin taleplerimiz var. Bunların düzenlenmesiyle alakadar tavan sınırının kaldırılmasına kadar, hukuk katsayılarının arttırılmasına. Yine mesela bir maaş zammı yapılıyor hekimlere. Fakat hekimler maaş zammını alamıyor. Çünkü vergi dilimine takılıyorlar. Vergi diliminin sabitlenmesi gerekiyor. Biz %15'te bunun sabitlenmesini istiyoruz. Yine teşvik ödemenin ödeme tarihinin bile belirlenmesi çok önemli. Çünkü insanların maaşlarının yaklaşık 3'te 2'si teşvik ek ödemeden veya ek ödemeden olursa alamıyorlar. Bakın ödemelerini de buna göre planlayamıyorlar. Yani kişi ayın 15'inde maaşını alamayacağını biliyorsa kusura bakmayın ödemesini de ona göre planlayamıyor. Ne alacağını da tam olarak bilmezse buna göre de bir plan yapamıyor. Bunların tamamının belirlenmesi gerekiyor. Lütfen şuna dikkat edilmesini istiyoruz.
İLO sözleşmelerinden daha adaletli bir sözleşme, bir çalışma zaten bizim devletimiz, hükümetimiz yapabilir ve yapmalıdır da. Ama İLO sözleşmesini imzalamışken İLO sözleşmesinin kurallarına uymamak kadar tezat bir şey olamaz. Ki İLO sözleşmesi eğer anayasaya uygun değilse anayasanın değişmesini gerektiren bir sözleşmedir. Uluslararası yasalar sınıfındadır. Bu bağlamda İLO sözleşmelerine maalesef devletimiz yeterince ve tam olarak uymamaktadır. Bu da bize çok büyük bir haksızlık olarak özellikle çalışana geri dönmektedir. Bunu lütfen belirtmek istiyorum. Bakın, üniversitelerde görev yapan hekimlerin ödeme ilişkin taleplerimiz var. Yine sağlık çalışanların, adli tıp kurumundaki çalışanlara çok büyük haksızlık edilmektedir. Hem diş hekimlerine hem hekimlere. Ek ödemelerle ilgili çok ciddi problem vardır. Bununla birlikte SAU ile alakadar birçok talebimiz var. Burada maaş ödeme kesintilerinin kaldırılmasına kadar arkadaşlarımız için talep ettik. Aile hekimi ödemelerine ilişkin taleplerimiz var. İLO normlarına uygun adil kapsayıcı toplu sözleşme reformu talebimiz var. Biz toplu sözleşmede reform istiyoruz. Biz toplu sözleşmenin yıllık yapılmasını istiyoruz. 2 yıllık olamaz. Çünkü mobbing maalesef çok yaygın yapılıyor ve belki de fikriniz var. Bilemiyorum, takip ettiyseniz bunu bilirsiniz. Hekimsen ilk kez bir mobbing belgeseli hazırladı. Tarihte bu bir ilktir. Ve bunu birkaç dilde de yayınladık. Yani bir mobbingin nasıl olduğunu, nasıl sonuçlanabildiğini ve sonuçlanmış bir mobbing vakası üzerinden anlattık. Maalesef İzmir'de yaşanmış bu olayda hekim intihar etti. Bakın, mobbingin sebebiyle bir mobbing sebepli intihar vakası yaşandı. Bu artık daha ne yaşanması gerekiyor? Buna karşı önlem almak için. Hekim sağlık çalışan yönü şiddetin önlenmesinin taleplerimiz var. Bakın öyle ki bir tanesi, küçücük bir tanesi. Yani bir kere güvenlik görevlerine ilişkin mevzuatla alakadar da düzenleme yapılması gerekiyor. Güvenlik mevzuatı zaten şu an güvenliği sağlayacak düzeyde güvenli bir mevzuat değil. Tam tersi, güvenlik personeli orada sadece gezinen bir personel gibi güvenliği sağlayamıyor. Yine aile sağlığı merkezlerinde güvenlik görevlisi istihdamı istiyoruz. Özet olarak aile hekimliğinde çalışan çalışanlarımız da güvenlik istiyor. Biz hiçbir ek masraf gerektirmeden, bütçe artışı gerektirmeden bunu sağlayabileceğimizi bakanımıza anlattık. Nasıl sağlanıyor? A ve B sınıfına geçen aile hekimliklerinde, sınıfla alakadar bir şey bu. Mecburen aile sağlığı merkezi dışarıdan 2, 3, 4 kişiyi çalıştırmak zorunda kalıyor. Biz dedik ki bunlardan lütfen bir tanesi güvenlik görevlisi olabilsin. Bunu bile kabul ettiremedik. Bakın lütfen, yani daha yeni İzmit'te, pardon Kocaeli'nde bir hekime aile sağlığı merkezinde saldırı yapıldı. Bundan önce de ADSB'de yine böyle bir olay yaşandı. Ve bu da bir maalesef oradaki idarecinin kışkırtmasıyla oldu. Hekimsen'in maaş çalışmasına dikkat edersek şunları göreceğiz. Hiyerarşik bir yapılanma vardır. Bu hiyerarşik yapılanma aslına bakarsanız çok büyük farklar ihtiva etmez ama en azından bir taltif içerir. Yani mesela hekimler arasında eğitim sürelerine göre, Eğitimin zorluğuna göre, teknik disiplin özelliklerine göre sınıflandırılma yapılmıştır. Aslına bakarsanız bu %95 oranında başarılı oldu. Ancak daha da geliştirilmesi gerekiyor ve bu çalışmanın belki de her 3 yılda bir, 5 yılda bir güncellenmesi gerekir. Şunu dikkatinizi çekiyorum. Özelde de çok büyük maaş adaletsizlikleri var. Yani özel hastanelerde çalışan hemşireler asgari ücretle çalışmaktadırlar. Büyük bir kısmı. Yeni mezun olan diş hekimlerine özel diş hekimliği hastanelerinde bakın yine asgari ücret ancak vermektedirler. Yani biz bunları kabul etmiyoruz. Keza kamuda da bu tür bir şeye izin verilmemelidir. Yine kamu işçisiyle memur arasındaki haksızlıkların giderilmesi gerekir. Bakın kamu işçisi sanki eylem yapabilir gibi ki işçi statüsü nedir? İLO Sözleşmesi kapsamında yapabilir. Grev yapabilir. Ama biz yapamadığımızdan mı acaba böyle cezalandırılır tarzda haklarımız gasp ediliyor? Hükümetimize sormak istiyorum. Yani bizim yapmamız gereken şey lütfen hakkaniyetli bölüşümü sağlamak. Bu şekilde toplum içindeki ayrışmayı, kavgayı, sürtüşmeyi minimalize etmek, ülkemizi adalette önder, lider konuma çıkarmaktır.